Şimdi bizim bu çocuğumuz gitmeden önce daha bu yeni yeni bunun şekli, şemali, işte sözleri, eve gidiş gelişleri, yeme içmesine kadar değişim sürecinde biz MİT personeliyle ben görüşüyordum. Milli İstihbarat personeliyle ben görüştüm. İşte ya sizin bu çocuklarınızın akıbetleri iyi değil falan filan gibisinden yanımıza gelip daha sonra bunlarla dostane bir ilişki kurup e, yanıma sürekli geliyorlardı. İşte ne yaptınız, ne yaptınız, görüştünüz mü, işte çağırın konuşalım, gidelim gelelim. Bir sürü biz adres bildirdik, isim bildirdik, çocuğun pozisyonu bildirdik, çocukları götürdük, görüştürdük kendisiyle. Yeter ki bu çocuklarımızı kurtarılsın diye. Meğer ki asıl örgütlenmeyi onlar yapıyormuş. Ailenin nabzını alıyorlarmış zaten.
Ondan sonra da hepsi kayboldu.
Zaten benim her telefonuma çıkan ikinci bir defa çalmazdı telefonum. Tık açılırdı. Orhan kaybolduktan sonra, bunlar işte gittikten sonra ben yirmi dört saat boyunca aradım, ulaşamadım. yirmi dört saatin bu süre sonunda da başka bir şahıs telefonu açtı. Öyle bir şahsın bu telefonda olmadığını söyledi. Ben de küfür ettim, bağırdım, hakaret ettim. Ben dedim üzerime bombayı koyarım, gelirim dedim şeye, MİT'in içine girerim. O adam beni arayacak dedim. Orhan'ın babasının yanında bunu söyledim. Ondan sonra tık telefon kapanıyor. Konferans sistemiyle, ben bunu hissediyorum tabii konferans olduğunu. Konferans sistemiyle o adam bana geri döndü. Ya kusura bakma bir yanlışlık olmuş falan işte arkadaşlar telefonu falan filan bir sürü bahanelerle duştaydım duymadım falan filan hikayeleriyle. Ne oldu ya falan dedim, gittiler yapma ya gittiler, insan böyle hiçbir şeyden haberi yokmuş.
Ee,
Hiçbir şey bilmiyormuş gibi bir tavır.
Halbuki o sizi bulmuştu değil mi?
Tabii o beni buldu.
Ne, ne diye buldu? Nasıl ilk karşılaştınız?
Geldi, merhaba ben işte nasılsınız, iyi misiniz? Ben emniyetten geliyorum. İsmim Orhan. Onun da ismi Orhan. Artık kod adı mıdır? Artık Orhan'a bu eylemi yaptıracaklar diye onun da mı özellikle ismi Orhan'dır diye düşünüyorum yani. Orhan operasyonu mudur artık bu işin adı neyse. Ee, Orhan işte ben e, Ankara'dan geliyorum. Biz bu işler için buraya geldik. Başbakanlıktan direkt görevlendirildik. İşte sizin çocuklarınızın isimleri geçiyor. Nerelere gidiyorlar, kimlerle gidiyor, görüşüyorlar, isim var mı, nasıl yardımcı olabiliriz birbirimize gibisinden. Tabii biz dedik yani devlet mensubudur.
Bu başbakanla sizin görüşmenizden sonra mı oluyor bu hikaye?
Hayır, çok önce benimki. Daha Orhan işte gitmemiş.
o zaman gitmişti gitmişti. Benim oğlum o zaman gitmişti.
O başbakanla görüştüğünde oğlu işte katılmıştı.
Başbakanla görüşmüş.
Benim bu görüşmelerim daha işte gitmeden önceydi.
Buradayken, Orhan daha buradayken.
Yani Orhan yeni örgütleniyordu. Öyle diyeyim yani.
Çok ilginç. Ha.
Ondan sonra defalarca oturduk. Adıyaman belli mekanlarında da oturduk. Bana Orhan'la beni görüştürebilir misin dedi.
Tek kişi mi hep sizle görüştü?
Hep tek kişi geldi bana. Eşkali bende var. Bende telef- görüştüğüm telefon da var.
Belki MİT de olabilir.
Ben em- Diyarbakır Emniyet'te de bunu söyledim.
Şey, ajan da olabilir.
Adıyaman Emniyet'te de söyledim.
Ajan da olabilir.
Dedim ki benim şu numaradan geriye dönük bütün kayıtlarımı, konuşmalarımı çıkarın, bu adam kimdir?
Kime söylediniz bunu?
İki emniyet müdürüne de söyledim.
Hangisi? Adıyaman?
Diyarbakır'a da Adıyaman'a da.
Adıyaman.
Ve hiçbir tanesi bunu ilgi çekici bulmadı. Bunu benim ifademe bile koymadılar.